Bak aylardan Eylül, mevsimlerden güz, aşkın en güzel zamanı. Kurtul prangalarından, kır zincirlerini, çöz. Yaşamalıyız bu anı. Gel bana kadınım, gel. En saf, en doğal halinle gel. Bırak tüm statülerini, hatta kimliklerini. Bana bir tek yüreğinle gel. Özel bir şey giyme istersen. Bana en paspal ama en üryan halinle gel. Koku sürme. Bana kekik kokan ten kokunla gel. İstersen bir tek kırmızı şarap al. Gelirken öyle gel. Beni çıkarma aşk yuvamızdan. Çok gecikme gel. Gel işte gel. İşlerim var daha benim. Ortalığı toparlayacağım. Sana en sevdiğin yemeği yapacağım. Üzerine biraz acı, sos, en çok da sevgimi katacağım. Masaya kokulu mumlar yakıp mezeyle donatacağım.
Zevkine göre nostaljik müzik bulup çalacağım. Yollarına değil belki ama yatağımıza kırmızı güller serpeceğim. Seni ilk girişte boynundan öpmeye başlayıp sarılacağım. Daha fazla dayanamayıp dudaklarına yapışacağım. Seni bir melek gibi kucaklayıp ayağını yerden keseceğim. Hoş geldin bir tanem. Hoş geldin kadınım. Nefesim diyeceğim. Ha, istersen sessizce gel. Kapının da, kalbimin de anahtarı zaten sende. Nasıl istiyorsan öyle gel. Zili çalmana gerek yok. Biliyorsun, senden başka kimsem de yok. İstersen sürpriz yap. Gizlice gir içeriye. Usulca gel arkamdan. Sarıl bana sevgiyle. İstersen öp boynumdan. Isır. Acıt. Kat arzularına. Hiç gıkım çıkmaz. Gözlerimi kapatır teslim olurum sana. Şarkımız çalıyor bak kadınım. İki ruhta bir beden olalım. Bir bedende iki ruh. Çılgınca raks edelim. Yemek ve şarap faslı kısa sürsün lütfen.
Gel direkt dans ederek aşka geçelim. Sev beni, seveyim seni. Kana kana dudaklar yapışsın. Eze eze öp beni. Bir nefeslik boşluk kalmasın. At yatağa, çık üzerime. Mum ateşi bile bizi kıskansın. Seviş benimle kadınım. Seviş. Çıkar tüm utandıklarını. Savaş benimle kadınım. Savaş. Yak tüm bedenimi. Sar beni kadınım. Geçir zevk tırnaklarına. Yaşa benimle kadınım. İliklerine kadar tüm fantazilerini. Yaşat bana kadınım. Aşkın en güzel, en sıcak hallerini. Keşfet beni. Gez dolaş tenimde. Hiçbir yer eksik kalmasın. Dokun bana kadınım. Dokun. Her zerrem kavrulsun. Aç ateş kuyularımı. Aç yanardağ olup patlasın. Ten tende çıkalım doruklara. Nefes nefese volkanlar çağlasın. Uçur beni kadınım. Mutluluktan gözlerim kapansın.
Haykır Nirvana'ya çıkarken beni ne kadar çok sevdiğini. Tüm oda aşk çığlıklarımızla inim inim inlesin. Sonra bırak kendini. Kollarımda güvendesin. Yat göğsümün sol çukuruna. Huzura kavuşasın. Zaten kalp atışlarımda kendi ismini duyacaksın. Seni ne kadar çok sevdiğimi bakışlarımdan anlayacaksın. Seni çok seviyorum kadınım. Seni çok seviyorum aşkım. Sevgilim, can özüm, balım. İyi ki varsın. İyi ki varsın. İyi ki varsın.